Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının ardından dolar kurunda büyük bir düşüş yaşandı.
yirmi altı üstünde yazan etiket fiyatlarının yüzde yirmisini düşeceğiz.
Bu düşüşün ardından Gebze'de küçük bir dükkan işleten esnaf örnek olacak bir davranışa imza attı.
Bak çikolata var, istersen alalım. Olur mu? Bak orada en sevdiklerim. Bir tanesini al. Hadi bakalım.
Büyük zincir marketlerin indirim yapması beklenirken iki buçuk senedir Gebze'de şarküteri dükkanı işleten esnaf Dursun Yıldırım sattığı ürünlerde yüzde yirmi indirim uyguladı.
Biz de dedik madem böyle bir şey, biz dedik ürünlerimizde organik ürünler veriyoruz. İki buçuk yıldır bu işi yapıyoruz. Biz dedik yüzde yirmi bir indirimle faydalanalım, insan, halkımız faydalansın. Sadece ben bizim gibi küçük esnaflar değil, gerçekten büyük esnaflar da bu şeyi gösterseler de insanlarımız gerçekten bundan faydalansa.
Yıldırım vatandaşların ürünlerin eski fiyatlarını da görmesi için etiketlerdeki fiyatları değiştirmedi.